Günaydın, bugün on üç Şubat Salı. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Global piyasalarda Amerika enflasyon verileri bekleniyor. Amerika borsası rekor seviyeden gelen satışlarla hafta başında hafif geriledi, S and P beş yüz endeksi eksi yüzde sıfır nokta sıfır dokuz, Nasdaq endeksi eksi yüzde sıfır nokta otuz değer kaybetti. Avrupa borsalarında ise enflasyonda yavaşlamaya işaret eden son dönemde gelen verilerin, Avrupa Merkez Bankası'dan faiz indirimi beklentilerinin hafta başında olumlu etkileri gözlendi. Bu sabah küresel piyasalarda karışık seyir gözleniyor. Japonya'da Ocak ayında üretici fiyatları enflasyonu aylık bazda beklentinin altında geldi, yıllık bazda beklentinin hafif üstünde. Asya tarafında Çin piyasaları yeni yıl, Bahar Festivali nedeniyle hafta boyunca kapalı olacak, ayrıca bugün Hong Kong, Tayvan piyasaları da kapalı, diğer piyasalar genelde pozitif açıldı, Nikkei endeksindeki yükseliş yüzde ikinin üzerinde. Avrupa borsalarının hafif aşağıda açılması bekleniyor, Amerika endekslerinde vadeli tarafta güne başlarken hafif satışlar etkili. Amerika'da bugün Türkiye saatiyle on altı otuzda kritik tüketici fiyatları enflasyonu, TÜFE verisi açıklanacak, Cuma günü üfe verisi gelecek, Ocak ayında TÜFE'nin yıllık bazda yüzde üç nokta dörtten yüzde iki nokta dokuza gerilemesi bekleniyor. Piyasalarda TÜFE verileri öncesinde Fed'in Mart toplantısında faizi sabit tutması, Mayıs'ta faizde yirmi beş baz puanlık faiz indirimine gitmesi bekleniyor. TÜFE verileri piyasalarda ağırlıklı Fed'den faiz indirimi beklentileri üzerindeki etkileri açısından takip edilecektir. Türkiye tarafında bugün Aralık ayına ilişkin cari işlemler dengesi verisi gelecek. Borsa İstanbul'da ise son iki aydır etkili olan yükselen trend sürüyor, BIST yüz endeksi haftaya Türk lirası bazlı yeni bir tarihi zirveyle başladı. Endeks haftanın ilk işlem gününü yüzde bir nokta kırk iki yükselişle dokuz bin yüz yetmiş dört seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'da yukarı eğilimin kısa vade için korunmasını öngörüyoruz. Bugün de piyasanın güne olumlu tarafta başlamasını bekleriz. Endekste teknik olarak ilk etapta Amerika doları bazında üç yüz dolar, Türk lirası bazlı dokuz bin iki yüz on seviyelerinin test edilmesi beklenebilir. Günlük bazda diğer önemli dirençlerimiz dokuz bin üç yüz ve dokuz bin dört yüz altmış seviyelerinde bulunuyor, destek olarak dokuz bin seksen ve sekiz bin dokuz yüz kırk seviyeleri önemli olacak. Kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında, ara dirençlerde piyasa üzerinde hafta içinde realizasyon amaçlı satışların baskısının artması beklenebilir. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akçansa, Alkim Kimya, Aselsan, Doğan Holding, Galata Wind, İş Bankası C, Kimpur, Koç Holding, Petkim, Teknosa, Torunlar Gayrimenkul, Turkcell, Yapı ve Kredi Bankası hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.